Hepiniz, hepinize buradan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta parkur oynayacağız. Şuraya gireyim hemencik Minecraft'a. Arkadaşlar bu video on bin like gelirse bu tüm videonun da devam edeceğiz. Şöyle bu parkura geçelim. Arkadaşlar bu videoya on bin like istiyorum. Gelirse bu tüm videonun da devamı gelecek arkadaşlar. Şöyle. Ben şu kitap okumuştum. İngilizce İngilizce yazıyor. Evet girdik. Tamamdır. Direkt arkadaşlar şu parkuru geçelim. Hop. Dur bir dakika. Dur buradan bir şey yapsam olur mu? Olur, olur. Şöyle. Hoppa. Hop. Arkadaşlar ben bu parkuru dün yapmıştım. Yine yapıyorum sizin için. Ta en sona gelmiştik abimle. Hop. Şuraya çıkak. Şöyle buradan da böyle. Hop. Buraya da ben şöyle. Koyayım. Çıktım. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan bak işte atlayamadım. Elim kaydı. Buradan buraya. Buradan buraya. Arkadaşlar like atarsanız parkur videolarının devamı gelecek arkadaşlar. Abimden de videoya gelecek. Lütfen abone olun. Dur ben şöyle bir geçebilsem. Arkadaşlar iki saat geçemiyorum ya. Dün geçmiştim. Şimdi Arkadaşlar ben burayı hemencik geçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Geldim ta oradan oraya. Dur bir dakika. Çıktım şu anda, başardım. Düşmemem lazım. Hoppa. Hadi arkadaşlar bakayım. Ne bakayım. Arkadaşlar burası zor gibi birazcık. Da. Ama bana göre zor değil. Arkadaşlar yarın yeni videom gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Şöyle arkadaşlar. Ben neden zıplayamıyorum? Şimdi arkadaşlar dün abim hile yapmıştı. Şuraya gitmişti. Şuraya doğru falan kırmıştı. Ka taş kaçırmıştı. Ben gittim. O kazarken baktı, baktı yukarı ben geçmişim. Bak. Arkadaşlar şimdi burası zor da birazcık. Arkadaşlar ben şu merdiveni geçip gelsem gelsem olur mu? Hadi arkadaşlar videoyu durdurmam lazım. Çünkü şurayı geçmem lazım, şu merdivenleri. Oraya birazcık takıldım. Da. Dur bir dakika. Bir hakkımı daha deneyeceğim. Tamam arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, evet. Şurayı geçtim. Buradan buraya atlayacağım. Atladım. Hop. Şuraya. Hop, hayır ya. Ta aşağı düştü. Yapacağım, inanıyorum.
Arkadaşlar bakın tabii bir suyu var. Ben şu merdiven neyine zorladım ya. Hop. Hop. Ben şu merdivene. <gasps> Yeter ya. Arkadaşlar ben şuraya dur bir dakika. Ben buraya geçmek istiyorum. Şuraya kadar geçeceğim ya. Ben parkurda kötü değildim. Bak düştüm. Hop. Şurada arkadaşlar geçeceğim. Yeter. İki saat geçemiyorum. Neyse arkadaşlar dur. Ben geçeceğim de. Birazcık bana süre verin. Ben arkadaşlar altıya kadar sayayım ben burada. Arkadaşlar buraya geçmek bayağı zor oldu arkadaşlar. Şimdi yendim geçtim. Abimle dün oynadık, şimdi yendim. Geçtim geçtim abim sonra orada kaydı. Buradan da <gasps> hem kayıp ya. Ben buraya geçemem. Ciddiyim. Geçemem. Bir geçiyorum bir geçemiyorum. Ben de anlamadım. Şöyle. Ben bu parkuru dün yaptım ya. Artık yapmamam gerekiyordu.
Arkadaşlar ben geçip geleceğim hemen. Çok zamanımı alacak ama. Geçip geleceğim. Bekleyin iki dakika. Arkadaşlar buraya geçmek çok uzun sürdü. Gerçekten ben çok uzun sürdü. Nereye geçeceğiz? Tam da oraya. Buradan geçecek. <gasps> Hayır. Adam buradan oraya çok uzun atlamıştı. Hayır. Öldüm. Evet. Dışarıda doğdum. Buradan mı girecektik? Ha şurası. Dur ben yaratıcı yapıp buraya gireceğim. Şuraya yaratıcı yapalım. Yaratıcı yapmak da yasak. Ben yaratıcı yapmıyorum. Bakar mısın arkadaşlar? Sonra da bu, sonra da cehennem. Sonra da arkadaşlar şey işte. Sonra da ta geç yok. Arkadaşlar ben burada düşmüştüm. Geri burada şey yapacağım bakalım. Heh. Ben buradan buraya yapacağım. Şimdi de şeye geçeceğiz. Evet. Hop. Arkadaşlar ben yaratıcı yapmadım. Ben oraya şeyden geçtim. Şöyle. Arkadaşlar ben bence onu geçemem. Bakar mısınız nasıl yapmışlar? Merdivene bir tutunabilsem güzel olacaktı. Buraya. Hadi. Geçtim arkadaşlar. Bulayır. Zıplayamadım oradan oraya. Ben buraya geçeceğim. Dur, dur. Burada ne yazıyor? Hmm. Ak. Tamamdır. İyiye koyamadım. Blok kırma böyle yazıyor.
Şöyle. O da yürüsem. O da aşağıdan başladım. Arkadaşlar ne için orada? Oradan geçtim geçtim. Tam da oraya geldim düştüm. Ve yaratıcıdan gelme gerektirmedi. Fakat arkadaşlar bu parkur yap. Daha buz parkuru var. Hop. Sınır. Bakayım söyledim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.